Herkese merhaba. Ben müzik öğretmeni Doğukan Atasavun. Daha anne karnındayken işitmeye başlar ve doğup bir ses evreninin içine düşeriz. Doğanın muhteşem sesi, büyük metropollerde şehrin gürültüsü, musluktan damlayan su damlaları, radyoda çalan sevdiğimiz o şarkı. Metro durağında müziğini icra ederek günümüze renk katan sanatçılar. Kısaca hayatımızın her anında var olan bir olgu. Bugünkü konumuz ses nedir? Hareket eden cisim titreşir ve ses dalgaları oluşturur. Ses dalgaları sesi ileten ortamda yayılarak kulağımıza gelir. Kulağımıza ulaşan ses dalgaları kulak zarı, algılama aşaması, çekiç örs üzengi kemikleri, yarım daire kanalları, salyangoz, östaki borusu aşamalarından geçerek işitme siniri ile beynimizdeki işitme merkezine ulaşır ve işitme duyumuz gerçekleşir. Pek çok müzik kuramcısına göre sesler, müzikal sesler ve gürültüler olmak üzere ikiye ayrılır. Müzikal sesler, bir cismin belli bir sürede düzenli, sabit ve periyodik olarak titreşmesiyle oluşur. Eğer titreşim düzenli, sabit ve periyodik değilse oluşan bu ses gürültüdür diyebiliriz. Bu bilgi aklımızda dursun. Bir de işin diğer boyutu var. yirminci yüzyılda sanatta büyük kırılmalar ve yenilikler yaşandı. Bu kırılmalardan biri de John Cage öncülüğünde müziğin malzemesi konusunda oldu. Bugün baktığımızda müzik hayatın ta kendisidir. Doğanın sesinin, trafiğin gürültüsünün, martıların ötüşünün de bir müziği olduğu ve bu gibi ses materyallerinin müziğin bir öğesi olarak kullanılabileceği kabul edilmiştir. Ama bu müzik değil de gürültü değil mi diye soranlara John Cage, oturmuş Mozart dinliyorsanız sokaktan gelen sesler gürültü olur. Sokaktaki sesleri dinliyorsanız da yanı başınızdaki Mozart gürültü olur diye yanıt vermiştir.
Evet, sesle ilgili bir diğer önemli konu da sesin nitelikleri, yani sesin özellikleri. Sesin dört temel niteliği vardır. Bunlardan ilki sesin yüksekliği. Sesin yüksekliği kısaca o sesin kalın mı ince mi sorusunun cevabıdır. Şimdi size gitarımda iki tane ses çalayım. Bakın, ilki bu, ikincisi de bu. İki ses arasındaki temel fark neydi? İlk sesimiz ikinciye göre daha kalındı. İkinci sesimiz de ilkine göre daha inceydi. Buradaki yükseklikten kasıt sesin frekans yüksekliğidir. Sesin frekansı yükseldikçe ses incelir, sesin frekansı düştükçe de ses kalınlaşır. Sesin ikinci niteliği yani özelliği sesin kuvveti ya da şiddeti. Gürlü diye de geçebilir. Burada da adından anlayacağınız üzere o sesin kuvvetli mi hafif mi icra edildiği sorusunun cevabıdır. Yine size iki tane ses çalayım. Bakın, ilki, ikincisi aslında aynı sesi, aynı notayı çaldım. Ama iki ses arasındaki temel fark, bir daha dinleyelim. İlk ses ikincisine göre daha, göre daha hafif. İkinci ses açısından bakarsak da ikinci ses ilk sese göre daha kuvvetli. Sesin bir diğer özelliği de sesin süresi. Bu da kısaca o sesin uzun mu kısa mı sorusunun cevabıdır. Şimdi size iki tane ses çalacağım. Dinleyin. İlki, ikincisi. Bakın bir daha çalayım. İlki, İkincisi, burada iki ses arasındaki temel fark ilk sesin ikinci sese göre daha kısa olmasıydı süre olarak. Bunu öğrencilerime anlatırken öğretim ilke ve yöntemlerinden hayatilik ilkesine daha uygun olsun diye yaramaz çocuklara şöyle anlatıyorum. Yaramaz çocukların simit diye oynadıkları bir oyun vardır, bilirsiniz. Ortada bir kişi ebedir. O simit diye nefesi tükenene kadar bağırır. Ee, nefesi kesilmeden birisini ebelerse ne ala, ebeleyemezse nefesi kesildiğinde herkes o çocuğun üstüne çullanırdı. Şimdi burada kimi öğrenciler vardı, artık alışmışlar. Tek bir nefeste simit diye üç mahalle koşabilir. Bir de kimi öğrenciler vardır böyle zavallı, sesi yetmez işte bir <laughs> on yirmi saniye simitler sonra bütün okul üstüne çullanır. İşte bu iki öğrenci arasındaki temel fark ilk öğrencinin simitin mit hecesini ikincisine göre daha uzun sürede söylemesidir. Ve sesin son olarak bir diğer önemli özelliği de sesin tınısı, yani sesin rengi. Sesin rengi mi olur? Evet, olur. Bu konuyu size şöyle örneklendirerek anlatabilirim. Bizim Enes ve Akif adında iki arkadaşımız olsun. Enes de Akif de ses çıkarttıklarında eğer isterlerse bir sesi aynı yükseklikte, aynı sürede, aynı gürlükte verebilirler. Fakat arkadaşları dinledikleri zaman der ki tamam sesler aynı ama bu Enes'in sesi, bu da Akif'in sesi. Yani kişiye özel ya da enstrümana özel olan ses rengine biz sesin rengi ya da tınısı diyoruz. Mesela enstrümanla örneklendireyim. Bir do sesi, bakın gitarımla size icra edeyim. Buyurun. Şimdi aynı sesi aynı gürlükte piyanodan çıkartmayı deneyeyim. Yetmiyor, devam edelim. Ukulele ile deneyelim. Bir de aynı gürlükte çıkar mı bilmem ama kalimbayla deneyelim. Bakın dört farklı enstrümanla aynı sesi çıkarttım ama duyduğunuz zaman dersiniz ki bu gitar sesi, bu piyano sesi, bu kalimba sesi, bu ukulele sesi. İşte bu kişiye özel ya da enstrümana özel olan ses rengine biz sesin rengi ya da tınısı diyoruz. Akor olarak örneklendirelim. Mesela piyanoda bir do majör yedi akoru basalım.
Buyurun, do majör yedi. Gitarda aynı sesleri basalım. Buyurun. Ee, ukulele de deneyelim. Buyurun. Kalimba da deneyelim. Sonra bir de parmağım kayınca dokuzlu sırayı da ekledik. <laughs> Şöyle yapalım. Buyurun. Yani sesin yüksekliği, gürlüğü, süresi aynı olsa da kişiye özel ya da enstrümana özel olan bu ses rengine biz sesin rengi ya da tınısı diyoruz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı olmuşumdur. Bir sonraki ders videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.